Maneater'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Maneater oynayacağım. Şu anda oyunu duraklattım. <laughs> Oyunu anlatmadan önce çok aksiyonlu bir sahnede şu anda kaldık. Avcılar var. Avcılardan bir tanesiyle karşılaştım şu anda. Hemen hız kesmeden oyuna devam edeyim. Bir yandan da oyunu sizlere tanıtacağım. Şimdiden iyi seyirler. Let's go diyelim. Peşimizde olan bir avcı var. Onu öldürmemiz gerekiyor. Onun adamları geldi şu anda. Hop. Dodge'lamamız lazım. Q'ye basınca mermileri dodge'layabiliyorsunuz. Şu arkadaşı almamız gerekiyor. Boss'umuz o. Hop, alamadık. Önce sürücüyü alacağım galiba. Evet. Hop. Aa da yakaladık.
The marine predator displays little caution as the situation further escalates.
Ödül avcılarını yeniyoruz. Bu bizim şeyimizdeydi. Peşimizdeydi arkadaşlar. Bu abiyle karşılaştık şimdi.
The rogue shark must now be killed and publicly displayed to satisfy the city's thirst for revenge.
Let's go. Aa, bir tane daha var. Onun adamları. Böyle yapalım. Hop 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 vuracak bize. Oho, çok güzel kapmadık mı ama? Çok güzel kapmadık mı? Abi sakin olur musunuz? Böyle sudan zıplayarak jet skilerini havaya kaldırabiliyor ya da patlatabiliyorsunuz. Aşırı zevkli bir oyun. Steam üzerinde yakın zamanda indirime girmişti Maneater. Kesinlikle alıp oynamanızı tavsiye ederim. Kendine özgü bir hikayesi de var. Böyle avcıları falan öldürmeniz gerekiyor. Şurayı halleder halletmez <laughs> oyundan da birazcık sizlere bahsedeceğim. Oh, alayım seni. Oh, aldım. Gel bakalım buraya. Suyun altına şu anda girmek biraz riskli. Çünkü direkt vuruyorlar bizi. Bir şeyler yiyerek canımızı doldurmamız lazım. Burada kedi balığı varmış. Tamamdır. Aranmamız düşüyor gördüğünüz gibi sağ yukarıda ama ben bunlarla fightlayacağım. Çünkü level atlıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda benim köpek balığım genç. Yetişkin yapmam lazım onu. Gördüler zaten bizi. Oo, bunlar gitgide çoğaldılar ama. Hop. Yediğiniz yaratıkların DNA'ları var. Onlara göre gelişiyorsunuz. Sizlere yani skill falan açıyor. İnsan eti yemek de bayağı bir puan sağlıyor şu anda köpek balığımız için.
Bir yandan da oyun sizlere görev veriyor. Şimdi tamam, aranma seviyemiz diyor abi. Birazcık sakin oynayalım. Bir de böyle saldırgan türler var. Bunlarla karşılaşmanızı istiyor oyun sizden. Bunları yeniyorsunuz yani. Bölgenin hakimiyetini alan şeylerimiz var. Böyle balıklarımız var. Onları sizden öldürmenizi istiyor oyun.
The battle is over, but the war goes on.
Oranın hakimiyetinizi almanız için. Şöyle göstereyim sizlere. Mesela burası, burası. Bu ünlem işaretleri şey arkadaşlar. Bu bölgede hani suyun altında bir boss var. Bunları öldürürsen oranın hakimiyeti senin eline geçiyor. Böyle kanalizasyon kapaklarımız var. Bunlar ne diye soracak olursanız buraya girip köpek balığımızı geliştirebiliyoruz. Özellikler ekleyebiliyoruz kendisine. Şöyle gördüğünüz gibi. Oyun bayağı detaylı yapmışlar. Şöyle bak, takmak için maalesef ki su altı mağarasına girmemi istiyor ki kendimi geliştirebileyim orada. Yavaştan isterseniz gidelim. Şurada bir tane mağara var. Hızlı seyahat edebiliyoruz. Ha pardon, yanlış anlattım.
Even for sharks, it's important to create personal time for sober self-reflection.
Bu ızgaralardan bir bölgeye geçiş yapıyorsunuz. Bu mağaralarda ise kendinizi upgrade ediyorsunuz. Yani köpek balığınızı upgrade ediyorsunuz. Şimdi daha doğru oldu. Çenemizi geliştirelim. Statlarımız var. Bırak dersek. Şunu takmanı istiyorum. Yükseltelim şöyle. Tamamdır. Seçtik. Böyle organlarımız var. Bu organlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız, bunlar da işte çevremizdeki tehditler neler ya da hangi balığın üzerinde ya da hangi canlının üzerinde hangi işte bize yarar şeyler var tarzında böyle materyallerimiz var oyunda. Bunları seçebiliyoruz. Onun dışında başka şu an takabildiğim bir şey yok. Çok da upgrade atmadım. Biyoelektrik dişler yapmışız biz. Şimdi pislik diye burada bir boss'umuz var. Bu boss'umuz bizden level olarak üstün. Kendisi bir timsah. Bunu öldürebiliriz. İsterseniz yavaştan gidelim ve burada bayağı insanlar var. İnsanları yiyerek köpek balığımızın evrimini geliştirebiliriz abi. Shift'e basarak hızlanıyoruz. Q'ya E'ye basarak dodge atıyoruz. İşte mouse'un sol kliğiyle ısırıyoruz. Sağ kliğiyle de sersemletiyoruz avımızı. Şöyle yapalım. Yavaştan gidelim. Aynen bu yol üzerinden. Böyle sizlere suyun üstüne de köpek balığının nasıl gittiğini göstereyim. Çok havalı. İnsanlar var. İnsanlara saldırdığınızda aranma şeyiniz oluyor. İnsanlar şey yapıyor çünkü GTA'daki gibi düşünün. Polisi falan arıyorlar gibi düşünün yani. Ve tehdit seviyesi var sağ üstte gördüğünüz gibi. Onu şey yapmamamız gerekiyor. Çoğaltmamamız gerekiyor.
Hemen göstermek için yapıyorum. Buraya bir dalalım. Shift'le bir çıkalım yukarı. Suyun dışında da bu arada hayatta kalabiliyorsunuz. O kısmı çok zevkli. Hemen orada şey olarak gösteriyor. Oksijen olarak gösteriyor. İşte oksijenin bitiyor diyor. Sol alt kısımda. Bir yavaştan şuradaki timsaha doğru gidelim. Level'ları çok yüksek oluyor ve çok fazla vuruyorlar bu arada. Öyle tehdit seviyemiz artmadan yavaş yavaş kaçalım. İnsan. Saldırsak mı? Saldırdım gitti.
Shark hunting was prohibited by royal decree in ancient Fiji.
Aranıyoruz şu anda. Ablacığım sen bir yere kaçamazsın. Seni de bir yiyelim de biz.
But this is decidedly not ancient Fiji.
Hop, avcılar geldi.
There's way more liquor stores and payday lenders.
Şöyle bir kaçalım. Şimdi bu boss'la karşılaşmak istiyorsak eğer, timsah var değil mi arkamda? Yok, ıstakoz varmış. Avcılar tarafından aranmamam gerekiyor. Istakozla bir kapışalım o zaman. Şöyle bir sersemleteyim. Oo, tek attık yarı cana galiba. Çenemiz güçlü ya chat. Çeneyi upgrade ettik. Bayağı zevkli. Bakalım şöyle etrafımıza.
Humans' attention spans are short. They've already forgotten about the shark and her many crimes, so thus ends the bounty.
Şu da var, gördünüz mü? Aynen. Şu ıstakoz galiba. Avlanmış ıstakoz. Aynen, buranın reisi bu. Bu bize vurur mu? Bakalım biz ona vurabiliyor muyuz? Aa, vuruyorum vuruyorum. Buna bayağı vuruyorum. Diğer ıstakozları çağırma ama ayıp oluyor. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Ya bura. Ya bura. Ya bura. Böyle. Abi çok zevkli oyun. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Hikayesi çok uzun değil. 3-4 saate bitiyor bu arada. Bir yandan yan görevleriniz falan var. Onları yaptım işte. Istakozları öldür diyor. 10 tane.
A school of barracuda frequents the waters around Trash Island, where they enjoy a steady diet of hypodermic needles and used pregnancy tests.
Burada gördüğünüz bölgeleri ele geçir diyor. Hani oyunun hikayesi çok uzun değil ama oyunun içinde eklenti olarak, yani ara görev olarak çok fazla şey var. Bunları yaparsanız bayağı eğlenebiliyorsunuz. Ben şu anda oyunun ikinci saatindeyim daha. O kadar çok ilerlemedim. Hikayeden de pek ilerlemedim yani. Tavsiye ederim farklı tatlar arıyorsanız. Şöyle R yeteneğimi de göstereyim. Yani şu yeteneğimiz, organ yerine taktığımız gelişmiş sonar. Gördüğünüz gibi özellikleri de yazıyor üzerinde. Köpek balığınızı geliştirdikçe bu kapalı alanları da açabiliyorsunuz. Eklentiler koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Gövde kısmı gördüğünüz gibi ben böyle yaptım. Yani bana bu çıktı. Görüntüsü böyle oldu köpek balığımın ki köpek balığınıza skin falan da giydirebiliyorsunuz. Bayağı çeşitlilik koymuşlar oyuna.
Bu da şöhret, kötü şöhret tarafı. Gördüğünüz gibi peşimizde bu abimiz vardı. Bunun aklını aldık. Bu ablamız şimdi sırada. Böyle böyle ilerliyorsunuz. Bu da haritamız. Şöyle öğrendiğiniz veya keşif olarak yaptığınız yerleri gösteriyor yüzde olarak. Mesela biz buradan çıktık. Böyle geldik. Şimdi buradayız. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada sizlere göstermek için şuraya doğru bir gidelim bakalım. T ile izle dedim. Evet arkadaşlar, ıstakoz ve insan bölgesine geldik şu anda. Istakozlar da var. Burada birazcık insan <laughs> etine doyacağız gibi. Ünleme doğru gidiyordum. Burası çıktı önüme. Direkt buraya geldim. Burada bizden insan tüketmemizi istiyor. Sol tarafta gördüğünüz gibi. Joe'lara uyarı olarakmış görevimizin adı. Aa, burada şeylerimiz var. Bunları da açınca bize şey veriyor abi.
The bull shark demonstrates the importance of getting enough minerals in her diet.
Zulaları açıyorsunuz. Sizin gelişmenize yardımcı oluyor. Özellikle radyasyon bu arada. Map'te böyle küçük küçük şeyler var. Burada işte timsah varmış. Burada görevlerimiz var. Burada da evet timsah değil mi? Aynen, avla diyor. Hedefi yok et diyor. Yani buranın kontrolü bu dayıda. Bu ünlemlerde de aynı şekilde mini görevlerimiz var. Burada işte gördüğünüz gibi zulalar var. Bu zulaları geliştirince de görüyorsunuz ödül olarak aşağıda materyal veriyor bizlere. Bazen de radyasyon kutusu buluyorsunuz arkadaşlar. Bu radyasyon kutusu sizin gelişiminize bayağı bir katkıda sağlıyor. Hem XP olarak, yani experience olarak, aynı zamanda özellik de çıkabiliyor içinden. Buradan bir bunları bounty gibi düşünün. Bounty görevleri bunlar. Ben daha demin bir tık galiba yanlış anlattım. Bu işaretler de buranın bossları gibi düşünün. Buradaki bosslar, evet. Burada bir timsahımız var. Burada da timsahımız var. Burada ne var? Organize büyük darbe. Avla diyor. Tamamdır. Biz şimdi şunu yapacağız. İnsan eti tüketeceğiz. Yani bounty görevi aldık. Hadi bakalım. Şurada bir dayımız yalnız yüzüyor. Ben bunu bir tuttum abi. Böyle tutup M1'inize basılı tutup boğularak da öldürtebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi boğularak ölüyor şu anda. <laughs> Bayağı zevkli yapmışlar. Şunu bir alalım şöyle havalı bir şekilde. Sen de bir boğularak öl. Oo, bu bir de yağlı yağlı. Üf.
Tamamdır. Öldürdük. Aa, iskelede de insanlar var. Köpek balığı var diyeceğim. Ne oldu? Aa, tehditle karşılaştılar. Nereden gördünüz beni? Ah, zıplayamadım oraya. <laughs> Arıyorlar bu arada, gördünüz mü? Avcıları arıyorlar. Gözükmememiz lazım. İnsan var mı? Aha. Ablacığım, etekte suya girilir mi? Seni bir alalım biz. Şöyle dalalım suya. Dayı çıktı. Gördüğünüz gibi timsah var. Albino timsah var. Bu albino timsahın üzerindeki materyal bana çok lazım. Buna bir dalacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın da o da bana sağlam geçiriyor yalnız. Oh, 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 oh. Galiba ölüyoruz. Siz benim yaptığımı yapmayın. Siz benim yaptığımı yapmayın. Kaçın. Direkt kaçın. Bu bayağı taş taşlı bir abimizmiş.
The threats to our ocean seem overwhelming, but by working together now, we can ensure that future generations always have a place to dump their old tires.
Galiba güvenli bir alan açtım daha demin. Map'ten bakayım abi. Ha, hayır hayır, güvenli alan değil. Sembol toplama görevi falan veriyor böyle sizlere. Yani Easter egg gibi düşünebilirsiniz. Bunları toplamanızı istiyor sizden. Aa bak, bu da albino ıstakoz. Abi çok güçlüler ama canım yok. Bir şeyler yemem lazım. Bir şeyler yemem lazım arkadaşlar. Kaplumbağa var. Orfoz var. Ne yiyelim? Hadi orfoz yiyelim. Baksanıza canım nasıl oluyor. Bana saldıracak. Saldırmadan şunu bir... Anam yiyemedim. Heh. Tamamdır.
Yes, this is all part of the beautiful circle of life.
Bunu alırım ya. Bu 6 level. Bunu alırım abi ben. Neredesin sen? Hop. Bu arada gamepad'den oynamıyorum. Klavye ve mouse'la oynuyorum. Bunu da söyleyeyim sizlere. Hop.
As with every feature of its anatomy, the shark's tail is perfectly designed for its unique and fascinating lifestyle.
Yavrum. Buranın kralı biziz ya. Gördüğünüz gibi. Köpek balığım da benim 6 level olmuş. Şimdi bunu yetişkin yapmam gerekiyor bir yandan da. Sen gel bakayım buraya. Sen gel bakayım buraya. Hop. Ölmedin mi? Aha da insan. Teknede mi de? Böyle bir şey basalım. Hop. Selamünaleyküm. Öyle suya dalalım. Bizi görmesinler. Oyunun optimizasyonunda ufak ufak sıkıntılar var. Arada donabiliyor ne kadar sisteminiz iyi de olsa. Çünkü yeni bir yer açıyorsunuz abi. Öyle düşünün. Ve harita yüklenmeye çalışıyor o anda. Abi alalım o zaman.
Basılı tuttuğunuzda ayrıyetten suyun üstündeyseniz böyle şey gibi düşünün abi. Tutup parçalamaya çalışıyor. M1'e sürekli basmanıza gerek yok. Tutup sağa sola atıyor böyle avınızı. Oyun sizlere zaten başladığınızda ilk başta sağlam bir köpek balığı veriyor. Spoiler vermek istemiyorum. Belki oynayacak arkadaşlar vardır. O sonradan küçük bir köpek balığı oluyorsunuz ve bunu geliştirmekle uğraşıyorsunuz. Oyun size tanıtmak için ilk başta gösteriyor zaten. Skill'leri falan öğretiyor. İşte dodge nasıl atılır, avcılarla nasıl başa çıkılır tarzında. Tamamdır. İnsan öldür görevini artık bitirelim ama değil mi? Şöyle kıyıya doğru. Aa bak. Gerekli yaş, yaşlı olmam gerekiyor. Ben galiba şu anda <laughs> birazcık şey galiba boyumdan büyük işlere kalkışıyorum. Şuranın quest'ini yapayım da yavaş yavaş kaçalım buradan. Gittiğiniz yerleri de önce full keşfetmeye çalışın.
A shrill chorus of ankle bracelet alarms fills the air as shark hunters leave their homes to trap our bull shark.
Ben size göstermek için buraya geldim. Evet, alarm. Şöyle sudan da çıkabiliyorsunuz. Sol aşağıda oksijeniniz var. Onu da göstereyim. Şöyle bir yavaştan kaçalım. Oo, ikisi bir anda. Sen ölmedin mi ya? Gerçekten hala. Aa, ölmüyor. <laughs> Ya ıstakoz. Hop dodge'ladım mermiyi. Hop bir daha dodge'ladım. Ne kadar derine dalarsak göremiyorlar bizi o zaman. Aha timsah. <gasps> Timsah. Anam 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 timsah. Korfuzu yiyeyim de canım da olsun. Bazı avlar levelinize göre hani ağzınızdan <laughs> büyük oluyor diyeyim. Öyle olduğunda tutup böyle sürükleyemiyorsunuz ve ısırmaya devam edemiyorsunuz abi maalesef ki. Hop dodge, hop dodge. Gel bakalım buraya. Sen kaşındın. Teknelerini de parçalayabiliyorsunuz bu şekilde. Ama bunlar bana çok vuracak değil mi? Hop. Avcıyı bir alalım. Avcıları öldürünce saymıyor bu arada bounty görevini. İnsan öldürmenizi istiyor sizden. Şuradan o zaman bir ablayı yiyelim. Tamamdır, yedik. Öleceğiz galiba. Tamamdır, canımı doldurdum. Kaçmam gerekiyor.
Gerçekten oynarken böyle nefesinizi tutuyorsunuz. Aşırı keyifli ya. Lan ne ara yukarı çıktım be dayının çocuğu. Oraya zıplayamam ama. Oraya zıplayamam. Yok mu bir insancık ya? Suyun üstünde. Oraya daha zıplayamıyorum. Hani o kadar gelişmiş değil köpek balığı maalesef ki. Come on shark. Hop. Bak vurdun şu anda. Hop vurdun şu anda. <laughs> Bak.
Kind of regular there at Flamingo Joe's.
Tamamdır. Bir görevimizi daha bitirdik.
People say it's a tourist trap. But it's the only place to get a decent Sazerac that don't have me on their do not serve list.
Burada şimdi şöyle anlatayım sizlere. Bu ünlemleri yaparak arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Anladığım kadarıyla şu anda buradaki avcılara şey gönderiyorsunuz. Uyarı gönderiyorsunuz. Ve ondan sonra peşinize bu avcılar takılıyor. Anladığım kadarıyla tekrardan söyleyeyim. Buranın hakimiyeti galiba diğer ablada. Yo, burada şeyi öldürdük. Aynen bu haritada şu dayıyı öldürdük. Bunlara galiba gönderme yapıyoruz. Beni bunlar takip edecek değil mi? Galiba beni takip edecekler. Ama işte bu timsahları öldürmemiz lazım. Bu timsahları da öldürebilmek için, buraların hakimiyetini bizim alabilmemiz için de işte köpek balığımızı geliştirmemiz gerekiyor. Yetişkin falan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya genç bir köpek balığı olarak girebiliyormuşuz. Bunu bilmiyorum. Bunu ilk defa gördüm şu anda bu görevi. Bu yüzgeç simgesini ilk defa gördüm. İsterseniz bunu da yapalım sizlerle birlikte.
Society have retaliated with deterrent action, but mankind is ultimately impotent to stop Mother Nature's vengeance.
Oo. Chat. Let's go diyorum o zaman. Allah! <laughs> Aşırı zevkliydi. Hop devam o zaman. Oksijenimi fullledim.
To ensure the safety of the public, a bounty has been placed on the fugitive shark.
Avcılar gene geldi maalesef ki. Bizi pek rahat bırakmıyorlar.
I mean, I'm not an ornithologist, but I think it's probably a bad idea to get in the middle of flamingo's natural migration cycles. Just saying.
Bayağı zevkliydi bu arada. Şimdi buradan yavaşça buraya mı gidelim? Buraya bir bakalım istiyorsunuz ama hızlı seyahat etmek için savaştan çıkmam gerekiyor. Birazcık kaçalım biz de. Buraya doğru yüzelim.
Ve biz kendi alanımıza girelim de mağaramıza. Timsah bana saldıracağını pek düşünmüyorum.
Another shark hunt draws to a close. The shark returns to the grotto to focus on personal transformation.
Timsah saldırmayacağını düşünüyordum. O zaman bir de timsah döveyim sizler için. Hop. Yalnız kardeş biz de 7 leveliz ha, ona göre. Haddini bil. Alırlar aklını ha, ona göre. Aa, niye vuramıyorum? Bu arada oyunun gamepad'den daha rahat oynandığını söylüyorlar. Tabii ki sizin tercihiniz. Böyle büyük bir avda avlarsanız parçaları dağılıyor. Onları yiyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Yorumlarınızı eksik etmeyi, kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Benden bugünlük bu kadar. Bay bay.